Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Biliyorsunuz T Y T ve A Y T yaklaştı, artık çok az zaman kaldı. Biz de son dönemlerde deneme çözümleriyle birlikte öğrencilere destek olmak istedik. Zaten eksik olmayan kanalda bazı arkadaşlarımız sıklıkla deneme istediklerini, sıklıkla yorumları ifade etmişlerdi. Biz de bu deneme çekimlerine başladık. Tabi olabildiğince amatör bir şekilde olacak ama amatör ruhun aynı zamanda güzel bir de tarafı vardır. Sanki soruyu kendimiz çözüyormuşçasına böyle sorunun içinde olarak da soruyu görme şansımız olacak. Daha fazla uzatmayayım. Kanalda oynatma listelerinde, ya daha doğrusu bu videoyu attığım oynatma listelerinde daha fazla deneme bulabilirsiniz. Videoların altlarına sizin için açıklamalar bırakacağım. Videoda uzatmak istemiyorum. Onlara da bakarak ihtiyacınız olan videoda izleyebilirsiniz. Daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Biliyorsunuz kanalımda hem felsefe hem din kültürü videoları var. Bu sebeple benim yaptığım deneme çözümlerinde felsefeden başlayacağız. Din kültüründe tamamlayacağız inşallah. Hemen başlayalım. İlk sorumuzla başlıyoruz. Gerçeklik çoğu zaman mutlak ve değişmez bir olgu olarak kabul edilir. Ancak insan zihni deneyimlerini belirli algı süzgeçlerinden geçirerek anlamlandırır. Bir kişi içinde bulunduğu dünyanın gerçek olduğuna inanıyorsa onun için başka bir gerçeklik mümkün müdür? Hafıza, rüya ve bilinç arasındaki sınırlar bazen belirsizleşir ve algılanan şeyler nesnel bir doğruluktan çok kişisel anlamlara dayanır. Bu nedenle gerçeklik yalnızca nesnel dünyadan gelen bilgilerle değil, aynı zamanda kişinin kendi iç dünyasıyla ilgilidir. Dikkat ederseniz bana soruda vurgulanan ifadeyi soruyor. Eğer bana vurgulanan ifade soruluyorsa cevaplarımda birçok ifade doğru olabilir ama özellikle vurgulananı bulacağım. Özellikle parçanın benden istediği şeyi bulacağım. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz bu nedenleden sonrası bana bir fikir verebiliyor. Dikkat edin, nesnel bir gerçekliğe okey ama bireyin aslında kendi gerçekliğinin olabileceği vurgusu da vardır. O zaman ben şıklarımdan ufak ufak aramaya başlayayım. Algılar gerçekliği olduğu gibi yansıtan unsurlardır. Evet, belki ulaşılabilir ama vurgulanan ifade değil. Dolayısıyla ben bunu ne yaptım? Eledim. İnsan duyularıyla edindiği bilgileri objektif bir şekilde değerlendirir. Parçada vurgulanan ifade bu değil. Bireysel deneyimler her zaman gerçeklikle örtüşen bir yapıdadır. Hayır, bunu da vurgulamıyor. Bireyin kendi gerçekliğinin de olabileceğini savunuyor. Yani ayrı olabilir ama bireyin gerçekliği de var olabilir deniyor. Dolayısıyla örtüşmesiyle ilgili bir ifade yok. İnsan zihni hatırladığı her şeyi değişmez bir doğruluk olarak kabul eder. Bu da vurgulanan değil. E'ye baktığımızda hakikat yalnızca dışsal verilerle değil, yani yalnızca nesnel verilerle değil, bireysel yorumlarla da, yani bireyin kendi gerçekliği olabilir ifadesine vurgu yapıldığı için aslında tam da istediğim şıkkı buldum. Cevabım ne olacak? E şıkkı olacak arkadaşlar. Alt kısımla devam edelim. Hemen şöyle kamerayı ayarlayayım.
Alt kısımda devam edelim on ikinci soruyla. Bu parçaya göre aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Yani ben burada ulaşılamayanı bulacağım. Ulaşılamayanı arayacağım. Sokrates'e göre bilgelik her şeyden önce öğrenilmesi gereken bir yetkinliktir. Yani bilgeliğe ulaşmak için öğrenmek gerekiyor diyor. Yani bilgeliği öğrenmek gerekiyor diyor aslına bakarsan. Ancak bilgiye ulaşmanın yolu insanın bilmediğinin bilincinde olmasına bağlıdır. Yani bilmediğinin farkında olmasına bağlıdır. Bu da insanın sürekli sorgulama ve kendini geliştirme yolunda ilerlemesini gerektirir. Çünkü bilgelik insanın kendi bilgisizliklerini kabul etmesi ve bu eksikliklerini gidermeye yönelik çaba harcamasıyla mümkündür. Dolayısıyla bilgelik bir son nokta değil, sürekli bir çaba ve kendini aşma sürecidir. Son cümleyi kuramadım. Bu parçaya göre aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? A şıkkına bakalım. İnsan bilmediğini bilmeden mutlak olan bilgiye ulaşılabilir. Hayır, parçayla cidden alakası olmayan bir ifade. İlk yapması gereken neydi? Bilmediğinin farkında olmasıydı. Yani bilmediğini bilmeden nasıl ulaşacak? Dolayısıyla ilk okuduğum şıkta bana zaten cevabı verdi. Diğer şıklara bu sebeple vakit kaybetmemek adına bakmıyorum. Diğer soruyla devam edelim. Akinalı Thomas, inanç alanındaki meseleleri sistematik bir düşünce yöntemiyle ele alarak onları rasyonel temellere dayandırmaya amaçlamıştır. Onun yaklaşımı insanın yalnızca sezgisel ya da dogmatik kabullerle değil, aynı zamanda derinlemesine çözümlemeler yaparak hakikate ulaşabilmeyi temel alır. Bu nedenle inanç ve kavramsal analiz arasında bir köprü kurmaya çalışmış, ikisini birbirini destekleyen unsurlar olarak değerlendirmiştir. Yani aslına bakarsanız inanç ve akıllı birbirini destekleyen, birbirine yardımcı olan iki farklı alan olarak değerlendirmiş. Bu parça aşağıdaki soruların hangisini yanıtlamaya yöneliktir? Yani bana bir soru sorulmuş, benim paragrafta verdiğim cevap acaba hangi soruyu sorduğumda bana verilebilir diye bir soru soruluyor. Hemen bakalım, bilgi ve hakikat arasında farklılık var mıdır? Bilgi ve hakikat arasında bir hani farklılık noktasında bir soru olduğunu sanmıyorum. Çünkü bana aslında doğru bilgiye ulaşmamdaki iki anahtar kelime verilmiş. Dolayısıyla ben A şıkkımı ne yaptım? Eledim. Ahlaki değerler akıl yoluyla nasıl keşfedilir? Evet, akla bir vurgu vardı ama bana verilen ifade ahlaki değer değildi. B şıkkını da eledim. Din ve felsefenin farklı olan özellikleri nelerdir? Bana bunu da sormuyor çünkü ben din ve felsefe arasındaki farkları burada göremedim. Düşünce ve inanç arasındaki ilişki nasıl şekillenir? Bak dikkat et, az önce defalarca inanç ve düşünce arasındaki o mutlak ilişkiyi, o mutlak yardımlaşmayı vurgu yaptığı için bence bu soruyu sorduğu için yukarıdaki cevap verilmiş olabilir arkadaşlar. Açımızı kaybetmeden diğer soruda devam edelim. Felsefe öğretmeni sanatın derinliğini açıklamak için öğrencilere Van Gogh'un Yıldızlı Gece tablosunu örnek olarak sunar. Öğretmen bu eserin yalnızca görsel unsurlardan ibaret olmadığını, aynı zamanda sanatçının içsel dünyasını ve ruh halini izleyiciye yansıttığını ifade eder. Sanatın sadece estetik bir zevk değil, aynı zamanda derin bir zihinsel ve duygusal mesaj taşıdığını vurgular. Yani dışta gördüğüm değil, özellikle sanatçının iç dünyasını ve bize yansıttığı değerleri görebilmemizi sağlıyor arkadaşlar. Öğretmenin buradaki amacı bu aslında. Hemen bakalım.
Bu parçaya göre sanat eseriyle ilgili yargıların hangisine ulaşılabilir? Yani bir sanat eserinde olması gereken özelliklerden hangisine varabilirim burada diyor aslına bakarsan. Hemen bakalım. Doğanın detaylarını olduğu gibi resmederek izleyiciye aktarır. Evet, bir yansıtma olabilir sanatta ama buradaki vurgulanan ifade ya da ulaşılabilecek ifade bu değil. Dışsal güzellik ve biçim açısından denge ve uyum içerisindedir. Evet, bir sanat eserinde denge ve uyum önemlidir fakat benden istenen ifade bu değil. Alımlayıcıyı düşünmeye sevk eden. Bak burada alımlayıcı kim? Sanatçının hitap ettiği kitle. Yani biziz aslına bakarsanız. Buradaki alımlayıcı biziz. Parça zaten bunu vurguluyor. Diyor ki nasıl yansıtıyor alımlayıcıya? Nasıl yansıtıyor izleyiciye ya da bir sanatsevere? Alımlayıcıyı düşünmeye sevk eden, duygusal olarak etkileyen bir derinliğe sahiptir. Kesinlikle arayacağım, kesinlikle ulaşılabilen ifade budur. Çünkü dikkat edersen ruh halini izleyiciye yansıttığını, yani alımlayıcı dediği zaten nedir buradaki? İzleyicidir arkadaşlar. Felsefedeki bu tip kelime oyunlarına lütfen dikkat edelim. Hemen alt bölümdeki on dördüncü soruyla devam ediyoruz. Felsefenin son sorusu olacak bu. Bu parçada bilimle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi vurgulanmaktadır? Bilimle ilgili ifadeler var. Evet, birçok kavrama ulaşabiliriz ama vurgulananı isteyeceğiz. Hemen bakalım. Bilimsel ilerlemeler çoğu zaman günlük yaşamımıza yenilikçi ve etkili çözümler kazandırarak hayatımızı kolaylaştırır. Örneğin elektrikli araçlar ulaşımda çevre dostu bir alternatif sunarak fosil yakıt kullanımını azaltmaya yardımcı olur. Tarımda yapılan yenilikler daha verimli ve sağlıklı gıda üretimini mümkün kılar. İnternet ve iletişim teknolojileri insanların dünya çapında daha hızlı ve kolay bağlantı kurmasını sağlar. Bilim sayesinde elde edilen bu gibi kazanımlar hayatı daha kolay ve sürdürülebilir hale getirmede önemli bir rol üstlenmektedir. Paragraf bana neyi verdi arkadaşlar? Aslında bilimin bana sağladığı fayda, bilimin günlük hayatında işimi kolaylaştırdığına dair ifadeler verdi. Hemen şıklarda bunları arayalım. Uygulamaya yönelik faydalı çözümler sunar. Zaten direkt şıkkım çıkmadım arkadaşlar. Bilimin hayatımda sağladığı kolaylıklara vurgu yapmamış mıydı? Aslında hiç diğer şıklara bakmadan hemen A şıkkını ne yaptım? İşaretledim ve açımı kaybetmeden din kültürü sorularıyla devam ettim. Bu ayette adaletle ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Hemen bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Kendiniz, anne babanız, en yakınlarınızın aleyhine de olsa Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler gibi olun. Şahitlik ettikleriniz zengin veya fakir de olsalar adaletten ayrılmayın. Çünkü Allah ikisine de daha yakındır. Öyleyse adaleti yerine getirmede nefsinize uymayın. Eğer şahitlik ederken gerçeği çarpıtırsanız veya şahitlikten çekinirseniz bilin ki şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Bu ayette aslına bakarsanız zenginlik fakirlik durumuna göre ya da herhangi birinin ailemizden olup olmamasına göre adaletin değişmeyeceği vurgulanmış aslına bakarsanız. Zaten cevaplarda da onları arayacağım. A şıkkına baktığımda hemen cevabı görüyorum. Adaletin her durumda gözetilmesi gerektiği ne yapılmış, vurgulanmış. Yani aslına bakarsanız hiç detaya girmeme gerek yok. Adalet herkes içindir anlayışı parçanın bana direkt verdiği ifadedir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktır. Hemen şöyle din kültürünün diğer sorusuyla devam edelim.
Tarihi süreç içerisinde örf ve adetlerin ortaya çıkmasında pek çok faktör etkilidir. Din bu faktörlerin elbette ki en önemlilerindendir. Bu nedenle kültürümüzdeki birçok uygulama dinden etkilenmiştir. Soru çok açık. Hangisinin, hangisinde ya da dinin etkisi daha fazla görülmektedir? Yani din hangisinde etkili olmuştur? Soru bana bunu soruyor. Arkadaşlar hemen rahat bir şekilde cevaplayabileceğimiz bir soru aslına bakarsan mantığımızı kullanabiliriz. Ad koyma doğrudan doğruya dinin etkisiyle yapılıyor. İslam kültürünün etkisiyle, peygamberimizin adı olması sebebiyle, mesela Mehmet, Mustafa gibi isimler de Hazreti Peygamber'in isimleri olduğu için sıklıkla kullanılıyor. Ali, Ömer, Osman gibi ifadeler yine dinin etkisiyle kullanılan isimlerdir. Ben bir olmayanları ne yapacağım? Eleyeceğim. Zaten bir olmayanları elediğim zaman benim elimde ne kaldı? A ve D şıkkı kaldı. Otomatik olarak türbeye adak adamak ne oldu arkadaşlar? Ortadan kayboldu. Şimdi çoğunuz türbeye adak adamanın da dini olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat İslam dininde türbeye adak adamak, türbeye kurban kesmek, türbeden bir şey talep etmek aslına bakarsanız yoktur. Genelde insanlar bunu biliyor. Fakat zaten soru bana aslına bakarsanız doğrudan doğruya dördüncü şıkkı eleyebilecek bir mekanizmayla gelmiş. Bu yüzden rahat bir şekilde eledim. Sünnet töreni elbette ki dinin etkisiyle oluşmuştur. Zaten iki şıkta da var. Arkadaşlar düğün merasimleri de İslami kültürden mutlaka nasibini almıştır. Ve dolayısıyla cevabım ne olmaktadır? D şıkkı olmaktadır. Bilginiz olsun. Alt kısımda devam edelim. on sekizinci soruda devam ediyoruz. Bu bilgilerden sırasıyla aşağıdaki sahabelerden hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar son dönemlerde onuncu sınıf müfredatında yer alan sahabeler sıklıkla çıkıyor. Biz şimdi bunların detaylarına bakacağız. Muahat yani kardeşlik anlaşması sırasında Hazreti Peygamber onu kendine kardeş ilan etmiştir. Burada bahsedilen sahabi Hazreti Ali'dir arkadaşlar. Hemen ne yaptım? Hazreti Ali olan şıklara baktığımda zaten aslına bakarsanız soru mükemmel olmuş ama ilkinden de yakalayabilmemiz o kadar da iyi olmamış. Hani şıklar biraz daha böyle çeldirici olarak konulabilirdi ki Ö S Y M'de böyle yapılacaktır, emin olun. Hazreti Ali'yi yakaladığımda cevabımın geri kalanları çıkıyor ama ben yine de bilgilenmeniz açısından diğer ifadeleri de okuyacağım. Bilgi sorularında bunları yapmak lazım. Safa Tepesi'nin yanındaki evi Hazreti Peygamber ve diğer Müslümanlar için adeta bir karargah olmuştur. Evini insanlara açan, evini insanların Müslüman olması için açan, Darül Erkam olarak bilinen eve sahip olan kişi Erkam bin Ebil Erkam'dır arkadaşlar. Ki ikinci ifademde de bunu rahat bir şekilde görebiliyorum. Yani Hazreti Ali'nin ardından gelen isim doğrudan Erkam olarak verilmiş. Akabe biatında Medineliler kendilerine İslamiyet'i öğretecek bir öğretmen dediği için öğretmeni gördüğümde de doğrudan doğruya yakalayacağım isim Musab bin Ümeyr olacaktır arkadaşlar. Bu sorunun cevabı da Bursa olarak karşıma gelmektedir. Hemen alt kısımda on dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Yine bir bilgi sorusu, kavram sorusu. Bu ayetlerde vurgulanan temel kavram aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. İşte o Allah sizin Rabbinizdir. Ondan başka ilah yoktur. Hemen bak bir anahtar kelime yakaladım.
Ondan başka ilah olmaması onun tek olduğu anlamına gelmektedir. Alta devam edelim. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı yine tek olmasına vurgu yapılmış. Allah'ın var ve bir olduğunu, tek olduğunu ifade eden kavram neydi arkadaşlar? C şıkkında verilen tevhiddi. Diğer kavramlara da bakalım. Tevekkül tüm tedbirleri aldıktan sonra Allah'a ne olmaktı? Teslim olmaktı. Allah'a sığınmaktı. Hidayet Allah'ın akıl verip peygamber göndererek bireyleri ne yapmasıydı? Doğru yola iletmesiydi. İslam inanç esaslarını ifade eden kavram akideydi. Yani inanç esasları ifadesini gördüğünde akideyi yakalayacaksın. Fıtrat ise bireyin doğuştan Allah'a inanmaya elverişli halde yaratılmasıdır. Buradaki sorumun cevabı C, yani tevhiddir. Ama arkadaşlar diğer kavramlarda ne yaptık? Açıklamış olduk. Din kültürünün son sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki ayetlerin hangisi bu parçanın konusuna örnek verilemez diye sorulmuş. Hemen bakalım. İnsanın dünya hayatındaki varlığı ahlaki bir sınavdan geçmek ve bu sınavda başarılı olmak amacını taşır. Bu sınav insanın özgür iradesiyle iyilik ve kötülük arasında seçim yapma yeteneği üzerine kuruludur. İyilik ve kötülük seçeneklerinin açıkça sunulması insanın ahlaki gelişimine katkıda bulunur ve doğruyu yanlıştan ayırt etmesine yardımcı olur. Bu sayede insan kendi değerlerini ve inançlarını şekillendirir ve buna uygun yaşam sürmeye çalışır. Genel itibariyle parçamın konusu benim neyle ilgili arkadaşlar? Ahlak, seçimlerim ve seçimlerimin sonucunda almış olduğum sorumluluklar. Yani ben ulaşılamaz dediği için ya da örnek verilemez dediği için bu konuyla alakalı olmayan ayeti bulacağım. A şıkkına bakalım. Hanginizin daha güzel iş yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yaratan odur. O mutlak güç sahibidir. Bak burada deneme yani ahlak, seçim ve sorumluluk ifadesi yer aldığı için ne yapılır? Bu örnek verilebilir. Andolsun içinizden cihat edenleri ve sabredenleri bilinceye kadar sizi deneyeceğiz. Aslında A şıkkıyla aynı ifadedir arkadaşlar. Andolsun sizi korku ve açlıkla, mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmeyle ne yapacağız? Sınayacağız. Yine bir seçim durumu, yine bir ahlaki durum, yine bir sorumluluk durumu arkadaşlar. Doğrudan doğruya bunu da alırım. İnsanlar iman ettik demekle bırakılıp sınanmayacaklarını mı sanıyorlar? Bakın dikkat ederseniz dört şıkta da aynı ifadeye birebir yer verilmiş. Fakat E şıkkına geldiğimde Allah kendisinden başka ilah olmayandır. O diridir, yani Hay ismine sahiptir. Her şeyi ayakta tutandır, yani Kayyum ismine sahiptir arkadaşlar. Burada Allah'ın özelliklerine vurgu yapılmış. Ahlaki bir durumdan, seçimden ya da sorumluluktan bahsetmemiş. Bu sebeple cevabım Edirne olacaktır arkadaşlar. Bu seneki ilk denememizin sonuna geldik. Kanalda daha eski dönemlerde ki konu ve müfredat aynı olduğu için onlara da bakılabilir. Daha eski videolarımda yine T Y T denemeleri mevcut ama elimden geldiğince sınavın sonuna kadar bir felsefe, bir din kültürü denemesi atmaya devam edeceğim. Beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.